Nereye gidiyorsunuz abi? Ha tamam. Çabuk için gelin hadi.
Hem giyiyor hem de hoşuna gidiyor. Tavuk büzüğü gibi. Ondan sonra dedi dikkat et diye yürürken biraz serserilik yapar dedi. Dikkat ettim, dikkat ettim, dikkat ettim. Böyle bir iki saat sürdü. Geçti bu. Ne demiş? Yani benim bir hafta
İsmail çaylar tavşan kanı mı?
Aynen hocam. Keçi ayranı. Çayla aynı keçi ayranı gibi.
Öyle mi?
Evet.
Demirci Kuzuköy'de İsmail Karaçam 1,5 yıldır değil mi İsmail?
1,5 yıldan beri hocam.
Çay 3,5 lira mı?
3,5 lira hocam.
Demirci'de 5 lira.
Bak, bizim köyde 3,5 lira.
E ucuz burası.
Vatandaş içsin hocam ya.
Aynen.
Burada köy yerinde hocam masraflar o kadarlık oldu ki bize kurtarıyor Allah aşkına.
Aynen.
Sizin çayınızı da bırakıyorum şuraya hocam.
Sen çay verirken çıkayım şöyle videoya. <laughs> Beyler çaydan memnun musunuz?
Güzel. Çok güzel hocam.
<laughs> Irak'ta.
Irak'ta bile olamazsın. Ayıp ettin.
Sen güneşte bile güzel çay içebiliyor musun?
Ben nereye ya?
Yok.
Buranın çayını tutmuyor.
Çekiyorum, çekiyorum, <laughs> çekerim. Herkesi. Ben çay içeyim. Demirci'nin köylendeki kahvelerdeki muhabbet çok güzel oluyor. Demirci merkezde muhabbet olmuyor. Herkes oyun oynuyor. Biri telefona bakıyor, biri televizyona bakıyor. Bak burada pek telefonu elinde olan yok. Muhabbet güzel.
Muhabbet var.
Bunlar ortaokul öğrencisi mi?
Üniversite.
Üniversite. Hangi üniversite?
Demirci.
Meslek he?
CBÜ Demirci.
Celal Bayar desin ya oğlum. <laughs> Ben ne anlarım? Bölüm ne?
Muhasebe abi.
Ha, Meslek Yüksek Okulu.
Aynen.
Sen?
Endüstri meslek abi.
Ha, Ahi Evran. Bölüm ne? Buradan gidip geliyorum. Sen bir yerde çalışıyor musun şu anda? Kaçıncı sınıf? Tamam. Sen ne iş yapıyorsun?
Hocam ben askere gideceğim.
Ne zaman?
Bir ay sonra.
Belli oldu mu gideceğin?
Yok, yeni belli olacak.
E peki burada tören oluyor mu?
Oluyor hocam.
Eğlence.
Oluyor hocam.
E, çağırırsan geliriz gari.
Çağırırım hocam seni. Sen işine bak be.
Ama gelirim de yalnız köyde şey var mı? Kapalı bir yer.
Kapalı bir yer yok hocam.
İşte Ya işte o zaman da kış olacak.
Caminin önünde oluyor bizim eğlence. Bir şey olmaz hocam ya.
Öyle mi?
Havanın güzel olduğu gün ayarlarız biz onu.
Tamam. Sen gittin mi askere?
Yok, ben gitmedim hocam.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben sınava hazırlanıyorum.
Sınava, üniversite. Tamam. Şu kahveci. Kahveci bir daha çeken mi?
Abi sen memnun musun İsmail'in çaylarından?
Buyur.
İsmail'in çayından memnun musun?
Vallahi ben kulak ağır işitiyor hocam.
<laughs> Öyle mi? <laughs>
Sen başkasına muhabbet et.
Tamam.
Kusura bakma.
Sıkıntı yok. Abi ben sen demeyince çok görüyorum ya.
Yok, geliyoruz biz de haftada 2-3 geliyoruz.
Ha bazen Ahmet'in kahvesine falan geliyor mu?
He, geliyorum geliyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Köydeyiz ya, burada oturuyoruz.
Ha, emeklisin.
Emekliyiz.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Manisa'da Vestel'de.
Ha, izne mi geldin?
İzine geldim.
Köyü özlüyor mu?
Özlüyoruz ya.
Annem babam var mı köyde?
Var var.
Arazi?
Az.
Ha, tamam. Abi sen ne yapıyorsun?
Çiftçi.
Niye yetiştiriyorsun?
Tütün.
Adını soyadını söyle de insan.
Ali Yılmaz.
Ha. Tütün var mı köyde?
Var.
Çok kimse yetiştiriyor mu tütün?
Yetişiyor, yetişiyor.
Peki tütün kurtarıyor mu masrafları?
Kurtarmasa da ne yapacağım başka? Yapacak bir şey yok.
Sen kimle yapıyorsun? Hanımla çocuklar falan var mı?
Çocuklar Demir'de hanımla ikimiz yapıyoruz.
Çocuklar kim?
Biri Mustafa Yılmaz, biri Nurlan Yılmaz.
Mustafa Yılmaz ne iş yapıyor?
Halı fabrikasında çalışıyor.
Ha, ikisi de galiba fabrikasında çalışıyor.
Evet.
Mustafa Yılmaz. Ha o mu? Ha tamam. Tamam. Tütünleri sattınız mı? Satmadınız ha, değil mi?
Daha tüccar baktı da şimdi alım daha olmadı.
Şey mi? Anlaşılmış bir firma var değil mi?
Var.
Tamam. Kaç dönüm tütün ektin?
10 dönüm.
10 dönüm. 10 dönümden kaç lira kazanırsın?
Tarlasına göre.
He. Verim iyi mi bu sene?
Normal iyi.
Tamam. Şu
Kesiyor mu burayı?
Oo, birebir. Bak
Abi.